Yapırın. O söyler, ondan konuşarak.
Ana onluk, sekizlik olan. Ana.
Kurban satış alanımızda çadırlarımızı kuruyoruz. Şu anda çadırlar ve çadırlarla beraber buraya gelecek olan kurban satıcıları ile alıcıların sosyal ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri kafeterya, lavabolar, duşlar ve diğer sosyal ihtiyaçlarını karşılayacak alanlar hazırlıyoruz. Takriben yüz otuz kusur çadır, yüz otuz iki diye biliyorum. üç bin büyükbaş, beş bin de küçükbaş hayvanın gelmesini tahmin ediyoruz. Hayvanlar Türkiye'nin her bölgesinden geliyor. Gelmeden önce bulunduğu ilde İller arası hayvan sevk raporunu e, almaları gerekiyor ve İstanbul hastalıktan ari bölge olduğu için ari belgesi de muhakkak e, alınması lazım. Kurban alanına geldikten sonra e, kontrollerimizden biri de budur. E, kurban vasfına uygun mu değil mi? E, hem yaş itibariyle hem hastalık itibariyle hem e, belli, örneğin çok zayıf olmaması gerekiyor hayvanın gibi. E, bazı ekstremitelerin eksik olmaması gerekiyor. İşte kulaktı, e, boynuzdu, kuyruktu gibi. E, kurban vasfını taşımayan hayvanlara da X işaretiyle işaretlenip bu kurban vasfının dışındadır diye vatandaşlara uyarıyoruz. Satışına engel olup en kısa sürede buradan uzaklaştırılması hususunda uyarılar yapılıyor. İstanbul'a ayın yirmi ikisinden itibaren hayvan girişi olacak. Dolayısıyla yirmi ikisinden sonra arkadaş, vatandaşlarımız burada kurban sabahına kadar veya kurban dördüncü gününe kadar burada hem kurbanlarını satın alabilecekler hem kesim noktasında hizmet alabilecekler. Demin anlattığım şeylerden işte o sosyal donatılarından biri. Yani yeterli otoparkımız, kafeteryamız, duşlar ve tuvaletler, e, vatandaşın gölgelenebileceği gölgelikler, e, elimizden geldiği kadar hem satıcımızın hem alıcımızın rahat edebileceği bir e, alan çalışması yapıyoruz şu anda.